Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Kazalara açık etki olabilir. Özellikle sabit burçların bu anlamda dikkatli olmasını öneririm Cuma günü. Güzel aile sofraları kurmak ve aileyi bir araya getirmek için hoş enerjiler olan bir gün.
Merhaba MerkürCan, hoş geldin.
Merhaba Evren, hoş bulduk.
Bugün konumuz 15-21 Ağustos haftasının yorumları. Bu hafta açısından gökyüzüne baktığımızda neler söyleyebilirsin?
Geçen hafta oldukça zor etkili bir dolunayı atlattık. Artık bu hafta yavaş yavaş suların durulma haftası diyebiliriz. Sabit burçlardaki T kare açı halen etkin olmakla birlikte artık yavaş yavaş etkisini azaltıyor. Çünkü orblar açılmaya başladı. Biraz daha rahat edeceğimiz bir hafta, şanslı açılarında olduğu bir hafta genel anlamda. Tek tek günlere bakalım istersen. 15 Ağustos Pazartesi günü oldukça haftaya enerjik bir başlangıç yapabileceğimiz bir gökyüzüyle karşı karşıyayız. Ay Koç burcunda ilerliyor ve Jüpiter'le bir kavuşum açısı var. Oldukça şanslı bir açıdır bu. Aynı zamanda Venüs'ten de çok tatlı bir açı alıyor. Kadınlarla ilgili konular, kadınlardan gelen şanslar, sanatsal uğraşlar, moda, mücevher, lüks şeylerle ilgili harcamalar için oldukça destekleyici bir enerjidir bu. Özellikle de ateş grubu burçlar için daha fayda sağlayabilecek bir açıdır. Aynı zamanda Merkür'le o gün Uranüs arasında da çok tatlı bir açı var. Plüto'yla da bağlantı kuran ve büyük toprak üçgeni dediğimiz bir açı kalıbı oluşuyor. Bu hafta boyunca etkili olacak. Özellikle keskin zeka gerektiren işler, yaratıcılık, teknolojiyle ilgili yenilikler, internet ortamında yapılan işler, tarım ve toprakla ilgili konular, madenler gibi uğraşlarda sonuç almak için olumlu bir enerjidir yine bu da. Bu açı kalıbından daha çok toprak grubu burçlar yani Boğa, Başak ve Oğlak burçları yararlanabilirler. 16 Ağustos Salı gününe geldiğimizde Ay Koç'ta yoluna devam ediyor. Güneş ve Satürn'de olumlu açı kuruyor o gün. Kalıcı şeyler inşa etmek, kendinden daha yaşlı veya otorite konumundaki kişilerle görüşmeler yapmak için uygun bir enerji var. Bu enerjiden de ateş ve hava grubu burçlar daha fazla yararlanabilir. Ateş grubunu sayacak olursak Koç, Aslan ve Yay burçları. Hava grubu burçlarımızda İkizler, Terazi ve Kova burçları. 17 Ağustos Çarşamba günü Ay Boğa burcuna ilerliyor. Ay Boğa'da oldukça rahattır, rahat ettiği bir ortamdır. Duygusal olarak rahat ettiğimiz bir gün olur. Maddi güvenceyi önceler Ay Boğa burcundayken. Yalnız o gün Venüs'le sert açı içine giriyor ve Plüto'yla da bağlantısının olması Maddi güvenlik arayışıyla ve bazı harcamalar bazında baskı hissedebileceğimiz ya da işte bir alışveriş yapıp pişman olabileceğimiz gibi durumlara yol açabilir. Bu anlamda özellikle sabit grup burçların biraz dikkatli olmasını öneririm. Sabit grubu da tekrar edelim. Boğa burcu, Aslan burcu, Akrep burcu ve Kova burcu. 18 Ağustos Perşembe günü Ay Boğa burcunda yoluna devam ederken Uranüs ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşacak o gün. Merkür ve Plüto'yla da oldukça güzel açıları var. Bu bilgide derinleşmek, hızlı öğrenmek, bir konuda araştırma yapmak ve araştırmada derinleşmek gibi konularda ve bu gibi işlerle uğraşanlar için sonuç alma babında oldukça şanslı bir enerji. Özellikle bu enerjiden toprak grubu burçlar yararlanabilir. Yine Boğa, Başak ve Oğlak burçları. Öte yandan o gün Venüs ile Jüpiter arasındaki 120 derecelik çok tatlı açı kesinleşecek. Bu da oldukça şanslı bir etkidir. Daha çok ateş grubu burçlar başta olmak üzere hepimiz maddi ve manevi bazı şanslarla karşılaşabiliriz o gün. Haritamızda bulundukları yere bağlı olarak konular değişecektir. 19 Ağustos Cuma günü saat 16'ya kadar Boğa'da Ay yoluna devam ediyor. Güneş ile zıt bir açı içinde o gün. Mars'la kavuşacak. Satürn'le de yine zıt kare bir açısı var. Sabırsızlık, öfke, güç çatışmaları gibi konular yine bir kazalara açık etki olabilir. Özellikle sabit burçların bu anlamda dikkatli olmasını öneririm Cuma günü için. Saat 16'dan sonra Ay İkizler Burcu'na ilerleyecek. Biraz daha rahat bir enerji akışı olur ondan sonra. 20 Ağustos Cumartesi günü Ay İkizler'de Jüpiter ve Venüs'le çok güzel açılar kuruyor. O gün işte arkadaşlarla bir araya gelmek, özellikle kadınlar arası ortamlarda keyifli sohbetler yapmak, güzel aile sofraları kurmak ve aileyi bir araya getirmek için hoş enerjiler olan bir gün. O gün için yalnız bir parantez açalım. Önemli bir transit etki başlıyor. Mars, harekete geçme yeteneğimiz, cesaretimiz, atılganlığımızla ilgili olan gezegen. O gün İkizler Burcu'na ilerleyecek. Bu önemli, yılın en önemli transitlerinden birisidir.
İkizler mi harekete geçme konusunda iyi etkilenecek demek bu?
Evet, en genel anlamda öyle söyleyebiliriz. Yalnız bu Mars transitinin bir özelliği var. 2 yılda bir Mars geri gider. Bu sene İkizler Burcu'nda geri gidecek. Geri giderken birazcık daha olumsuz özelliklerini öne çıkarabilir. Bu da Ekim sonundan yıl sonuna kadar devam edecek. Son 2 ay, yani yılın son 2 ayında hepimizin dikkatli olması gerekiyor bu anlamda. İletişimde bir takım problemler, çift durumlar, sözlerde keskinlik ve kavgacı olmak gibi etkiler verebilir. Özellikle geri gittiği dönemde. Ve harekete geçmekte de zorluklar ya da işte ikizlerde genelde daha akışkan olduğu için belki çok düşünmeden harekete geçmek gibi durumlar olabilir. Haritalarımızda bulunduğu alana göre yine dikkat etmemiz gereken bir enerji. Özellikle geri gittiği dönemde, dediğim gibi yılın son 2 ayında, Kasım ve Aralık aylarında dikkatli olmamız gereken bir enerji. Yeri geldikçe bunu yine açıklarız daha önümüzdeki süreçte.
Anladım. Yani bu harekete geçme enerjisinde bir miktar düşme riski var.
Geri gittiği dönem için öyle ama şu anda ilk etapta ikizlerde harekete geçirici bir etki ortaya çıkarır. Cesaret ve atılganlık getirir ikizler için. Diğer burçlar için de haritamızda hangi alandaysa o alanla ilgili böyle bir enerji hissedeceğiz. Önemli bir enerji değişimi. Çünkü Mars Boğa'dayken daha temkinliydi. Ama şimdi ikizlere geçtiğinde daha enerjik olacak. Haftanın son gününe geldiğimizde 21 Ağustos Pazar günü Ay ikizlerde yol almaya devam ediyor. Ama o gün Merkür ve Neptün'le sert açıları var. Bu da özellikle değişken burçlar için, değişken burçlardan ikizler, Başak, Yay ve Balık burçları. Yanlış anlamalar, iletişimde aksaklıklar, aldanma ve aldatılma gibi bazı etkiler getirebilir. Bu anlamda dikkatli olmakta fayda var. Evet, bu haftanın genel etkileri bu şekilde. Sevgili astroloji sever dostlarımızdan kanalımıza abone olmalarını bekliyoruz. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Evrenciğim, hoşça kal.